Sevcan! Sevcan!
Baba? Baba hayırdır?
Sevcan! Nerede o kızın? Sevcan nerede?
Sen neredeydin dün? Ha? Evli barklı karısın sen.
Sevcan!
Kocan yarın hapisten çıkıyor yarın. Ama sen eski sevdanın peşinden arabasına binip gidiyorsun. Kudurdun mu?
Kudurdum! Fena kudurdum. Nerede kızın Sevcan nerede?
Ana bunları getirdim de... Aba hayırdır, ne oldu ya?
Etme.
Baba yapma baba. Baba yapma.
Nasıl kızı? Nasıl denize atarsın Sevcan? Ha? Nasıl? Benim kardeşim bunu nasıl yaparsın? Ha? Nasıl denize atarsın?
Abla yapma.
Ciğerimi yaktın Sevcan, yaktın.
Kız yapma Esme. İftiradır. Yalandır, iftiradır.
Gel! Gözümle gördüm. Kamerada gördüm. Kardeşimin karanlığın içinden çıkıp bir masumun kafasına vurduğunu gördüm Sevcan. Bir masumun denize atıp dönüp gittiğini gördüm Sevcan. Sen gece nasıl uyudun Sevcan? O gece sen...
Ama yeter, yeter! Yeter ya! Yeter! Ne yapsaydım, ne yapsaydım? Oruç oyundan o göz koydu ya, ne yapsaydım?
Oruç'un gözünü oysaydın. O kızın suçu ne? Ha? O kızın suçu ne?
Bak sakın Oruç'a söyleme. Tamam mı?
Kes sen. Kimseye bir şey demeyeceğim çünkü kardeşimsin. Oruç ayrıldığıyla kalır. Ama Adil duyarsa seni öldürür. İso'yu ezdiği gibi sürüsünün altında ezdirir. O yüzden kayıtları yok ettim. Beni de günahına ortak ettim.